Aritmetik dizide ilk n terim toplamı, genel terimi a'nın olan bir aritmetik dizide ilk n terimin toplamı S n olmak üzere S n n bölü iki çarpı A bir artı A n'dir. Aritmetik bir A n dizisinin ilk on terimini yazalım. Bu durumda birbirinden eşit uzaklıkta olan terimlerin toplamının birbirine eşit olduğunu daha önce ifade ettik ve örnekler yapmıştık. A bir ile A on'un toplamı A iki ile A dokuzun toplamına, bu da A üç ile A sekizin toplamına, bu da A dört ile A yedinin ve bu da A beş ile A altının toplamına eşittir. A bir ile A on'un toplamını buraya yazsak, o halde belirttiğimiz gibi diğerlerinin toplamı da bu diğer toplamlarda A bir artı A on'a eşittir. O halde diğerlerinin toplamına da A bir artı A on yazabiliriz. Böylece burada beş tane A bir artı A on olduğunu görüyoruz. O halde bu terimlerin tamamının toplamı, yani ilk on terimin toplamı ki bunu S on ile gösterebiliriz, beş tane A bir artı A on'a eşit olmuş olur. Buradaki beşi de on tane terimi ikişer ikişer grupladığımız için olduğunu düşündüğümüzde beşin yerine de on bölü iki yazarsak on bölü iki çarpı A bir artı A on olarak yazmış oluruz. Benzer şekilde düşünürsek S yirmiyi nasıl yazabiliriz? yirmi bölü iki A bir artı A yirmi. yirmi bölü iki on olursa on çarpı A bir artı A yirmi olarak yazabiliriz. Burada terim sayısının çift olması durumunda S'nin yani ilk n terim toplamının n bölü iki çarpı A bir artı A n'e eşit olduğunu görmüş olduk. Terim sayısının tek olması durumunda da yine eşitliğin ispatı yapılabilir. N'nin tek olması durumuna da bir örnek verirsek S on biri düşündüğümüzde ilk on bir terim toplamını bunu da on bir bölü iki çarpı A bir artı A on bir olarak yazabiliriz.